İsrail'in Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı operasyonu sonrası Filistin'de yeniden başlattığı katliam saldırıları sürerken, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan yeni bir açıklama geldi.
Ama yedi Ekim'den sonra gördük ki esas itibariyle Filistin davasında herhangi bir şey, değişen bir şey yok. Özellikle Gazze'de on üç bine yakın e, öldürülen, şehit edilen Filistinli kardeşimizin kanı ortadayken bizim e, hiçbir şey yokmuş gibi davranmamız mümkün değildi.
Bakan Fidan, Blinken'la açıkça konuştum. Kalıcı ateşkes istedik ve yerinden etme politikasını reddettik. İsrailliler öldürüldüğünde tepki veriyorsanız, Filistinliler için de yapmalısınız dedim.
Bu çerçeveden bakıldığında esas itibariyle bizim e, stratejik olarak e, bölgeye bakışımız hala aynıdır. Bölgenin barışa ve istikrara, ekonomik kalkınmaya ihtiyacı var. Bunun yolu Filistin davasının e, hallinden geçmekte. Özellikle iki devletli çözümün hayata geçirilip e, bu problemin nihayete kavuşması gerekiyor.
İsrail'e mutlak destek ve kalıcı ateşkesi reddetme konusunda Washington'la aynı fikirde değiliz. Katliam ve bombalamalar sürerken Amerika'nın İsrail'e desteği devam ederse bu küresel bir kriz yaratacaktır. İki devleti çözüm olmadan Gazze'yi kim yönetecek sorusu tartışılmamalı. Gazze'nin yönetme problemi yok, Gazze'nin problemi işgal altında olması, dedi.
Aksi takdirde Filistin meselesi bölgemiz için bir istikrarsızlık alanı olmaya devam edecek. Biz İslam ülkeleri olarak Filistin davasını her ortamda, her şekilde desteklemeye devam edeceğiz.
Bakan Fidan, ateşkes öncesinde Gazze'de savaş sonrası durum hakkında konuşmayı reddediyoruz. İsrailliler hastaneleri ve okulları bombalayıp yerlerinden ediyor. Amaçları Gazze'de can kalmaması. Gazze'de şu anda güç kullanımına dayalı bir kuşatma var. Şimdi kuşatmayı kırmak için diplomatik yollara başvuruyoruz. Bu yollar işe yaramazsa başka yollar da var, ifadelerini kullandı.
Ee, sadece e, iki devletli çözümün bir an önce hayata geçmesini talep etmiyor Türkiye. E, hem kendimizin hem bölgedeki diğer e, ülkelerin e, bu sorunun çözümünde ve uygulanmasında e, kara, e, elini taşın altına e, koyması gerektiğini e, düşünüyoruz. E, aksi takdirde e, iki tarafın da kendi başına bu şartlar altında bir anlaşmaya varması ve bu anlaşma uygulaması oldukça zor. E, İsrail tarafında sürekli ortaya çıkartılan e, konu İsrail güvenliği ne olacağı meselesi. E, diğer taraftan ise aynı derecede Filistinlilerin güvenliği nasıl olacak, devleti ne olacak, bu sorunun da ortaya konması gerekiyor. Her iki tarafın da tavizler vererek belli bir çizgide buluşup anlaşması ve anlaştığı anlaşmanın arkasında durması gerekiyor. Bunun içerisinde uluslararası toplumun bizim önerdiğimiz şekliyle veya başka bir şekliyle e, uygulamada yardımcı olmak üzere garantörlük veya başka bir kavramla da nitelendirilebilir bir mekanizmayla e, anlaşmanın hayata geçmesi için kolaylaştırıcı, güven verici bir rol oynaması gerekiyor. E, biz bunun e, anlaşmanın e, Anlaşmaya varılmasında ve anlaşmanın e, uygulanmasında önemli bir e, metot olduğunu açıkçası düşünüyoruz. Diğer taraftan e, gün itibariyle gazeteci arkadaşımız sordu. E, bazı yabancı e, pasaport sahiplerinin e, ve <clears throat> ülke vatandaşlarının Gazze'den Refah sınır kapısı e, yoluyla e, çıkacağına ilişkin duyumlar. Evet, e, bu yönde e, bilgiler bize de ulaştı. An itibariyle beş yüz civarında e, yabancı ülke vatandaşının Gazze'den çıkmasına yönelik bir Filis, e, İsra, e, İsrail ile Mısır makamları arasında mutabakata varıldığı yönünde e, bize de bilgi ulaştı değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Refah sınır kapısının işletilmesinde Mısırlı kardeşlerimiz tek başına inisiyatif sahibi değil. İsraillerle beraber yürüttükleri müzakereler neticesinde hem insani yardım malzemeleri giriyor hem de oradaki vatandaşlar veya e, <clears throat> çıkma ihtiyacında olanlar çıkabiliyor. E, zaman içerisinde e, bazı yaralıların Mısır'a e, tahliyesi konusunda da karar alındığını duyduk. Bu konuda da gerçekten e, memnun olduk. E, önümüzdeki günlerde de e, belli miktarlarda, e, artan sayılarda e, yabancı ülke vatandaşlarının Gazze'den e, belli bir mekanizmayla çıkarılmaya başlayacağını e, görüyoruz. E, bunlar arasında e, Türk vatandaşları olması için de şu anda müzakerelerimiz devam ediyor. E, o, Türk vatandaşı olan Gazze'deki mukim kardeşlerimizin e, kimlikleri belli. Onlara yönelik çalışmalarımız Mısır makamlarıyla ve İsrail makamlarıyla devam etmekte. Aynı zamanda terörle mücadelede işbirliğimizi güçlendirmek için neler yapabiliriz onu da görüşme fırsatımız oldu. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi Gazze'deki trajedi tabii ki en önemli gündem maddemizde. Gazze'de Filistinli kardeşlerimizi en temel haklardan mahrum bırakan yasa dışı kuşatma halen maalesef devam etmekte. Elektriği ve suyu kesilen, gıda ve ilaç tedariki engellenen Gazze'liler günlerdir ağır bombardıman şartları altındalar. Evleri yerle bir edilen insanlar tüm dünyanın gözü önünde acımasızca ve alenen katledilmekteler. Mülteci kampları, okullar, ibadethaneler, hastaneler bile maalesef hedef alınmakta. İnsanlar yurtlarından tehcir edilmekte. Gazze'li kardeşlerimize yönelik bu insanlık dışı kuşatma ve saldırılar uluslararası hukukun açıkça ihlalidir. Bu kıyım ve zulüm karşısında sessiz kalmamız mümkün değil. Nitekim cumartesi günü İstanbul'da hep birlikte katıldığımız Filistin mitingi Gazze'li mazlumların yanında olduğumuzun en somut göstergelerinden biriydi. Değerli basın mensupları, Türkiye olarak kim tarafından ne amaçla yapılırsa yapılsın masum sivilleri hedef alan saldırıları hiçbir surette tasvip etmediğimizi her zaman her platformda dile getirdik.
yedi Ekim'den bu yana Batılılar dahil ilgili taraflarla yoğun bir diplomasi trafiği içindeyiz. Her meselede ilkeli ve hakkaniyetli davranmayı esas alıyoruz. Ukrayna için ayrı, Filistin için ayrı standart olamaz. Adil bir dünya istiyorsak her zaman ilkeli ve tutarlı davranmak zorundayız. Değerli basın mensupları, İsrail'in girdiği yanlış yönden, yoldan bir an önce geri dönmesi, şiddete son vermesi gerekiyor. İsrail, şiddet yoluyla güvenlik tesis edilemeyeceğini artık anlamalı. İsrail, Filistinleri görmezden gelerek daha fazla kan dökerek bir yere varılamayacağını anlamalı. Cumhurbaşkanımızın dün bir kez daha vurguladığı üzere Gazze'de bir an önce ateşkesin sağlanması, ardından da kalıcı barışa giden yolun açılması gerekiyor. Bazı ülkelerin Gazze'deki kıyıma aleni destek vermesi, şiddeti teşvik etmesi kabul edilemez. Gazze'deki insanlık dramının bölgede, bölge ülkelerini de etkisi altına alacak bir savaşa dönüşmesini istemiyoruz. Bu nedenle bölge içi ve bölge dışı tüm aktörleri kalıcı ve adil barışı teşvik etmeye çağırıyoruz. Bu bölgenin aktörleri olarak bölge sorunlarımızın çözümünü başkalarına havale etmemeliyiz. Politika geliştirip kapasitemizi ortaya koymayı başarmalıyız. Çözüm odaklı alternatif görüşlerin ele alınabileceği bir zemin oluşturmamız gerekiyor. Uluslararası Barış Konferansı'nın bu iş için en uygun platform olacağını düşünüyoruz. Bunun nerede, nasıl olacağına dair istişarelerimiz ilgili dostlarımızla devam etmekte. Biz Türkiye olarak dostlarımızla işgüdüm içerisinde önce ateşkes, sonra kalıcı barışın tesisi için üzerimize düşeni yapmakta kararlıyız. Varılacak bir anlaşmanın uygulanması aşamasında garantör olarak sorumluluk almaya da hazırız. Tüm bu çabalarımızın amacı altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğe sahip bağımsız ve egemen Filistin devletinin kurulmasıdır.